Tropi.
Şey değil mi o ya?
Ben bir keresinde golf arabası seçmedim mi?
Kağıttan olan var ya araba bir tane hani.
Aynen aynen.
O ne amına koyayım İsmail?
Selamünaleyküm beyler.
Sand King mi aldın amına koyayım? Desert mi o? Ne o?
<laughs> Marshall.
Bakayım nasıl bir şeymiş.
Abi öyle araç mı olur?
Gel lan. Delikanlıysan gel. Üf, delikanlıymış adam.
Sen bana niye vuruyorsun Umut? Allah'ım.
Ha, doğru ben sandım. <laughs>
Demek adam.
Hayır, aracın rengi.
Artık ne kadar çok sevmiyorsam sen düşün.
Şunu ittir lan. Şunu ittir.
Hasan.
Ha, bunlar lastiğin altına gidiyor.
Ben de
Kanka seni severim bilirsin.
ben seni sevmiyorum.
Götüne koyayım o zaman seni. Anladın mı? Salak. Sana düğününde
Kesin. Şamarım.
Tekerimin altına girmeyin lan.
sana düğününde 60 kilo tutacağım.
İsmail ön kaldırmış geliyor. Orada birisi kendi kendine takla atıyor.
Götünü
Dur İsmail gel.
Ben de.
Düzelteyim şöyle ha. Dur lan dur. Benim kapım gitti amına koyayım.
Abi sıkıştım.
Heh.
Sıkıştım.
Benim kapım açıldı amına koyayım. Arabadan atlayabiliyoruz mu?
Hı-hı.
Çekil lan önümden.
Nerede takım oyunu amına koyayım? İnsan bir yardım eder.
Büyük balık bende.
Patlamayın beyler. <laughs> Amına koydum üstüne geçiyor.
<laughs> Sen beni durdurabileceğini mi sanıyorsun abi?
Oğlum.
Ben geldim.
Seni bu durdurur ama illaki. Şu ibneyi koymayın buraya. Şu ibneyi koymayın.
Oyunu
Amına koyayım.
oyunu
Ne?
Bu oyun 2 tur sonra bitiyor.
Hasan, Hasan bak piçtir bu Hasan. Hadi Hasan piçtir. Altına imza atıyorum. Ben böyle piçlik görmedim ya. Tek bacak bıraktı.
Abi Marshall geliyor arkanda.
Amcık Hasan.
Yetişebilir misiniz? <laughs> Ben şunu bir bloklayayım. Amına koyayım bloklayamadım. <laughs>
Nasıl ölmedim ben? Öldüm say biliyor musun?
İsmail sen kaldın değil mi tek?
Aynen ben arkadan koyunca sen böyle düştün.
Abi
Ne yaptın şimdi?
am
Oho.
Ha Görkem abi yürü git ya.
<laughs> Oğlum onlar <laughs> seni de yanında götürdü.
Zamandan öldüm ben. Ha sinek gibi yapıştı tekerin altına koç.
Biliyorum.
<laughs> Çıkartıyorum çıkartıyorum, çumak gibi yapışmış alta.
İsmail o arabayla alırsın her türlü. Bak adamların şeyini aldım. Büyüğünü. İntihar komandosu gibi girdim Ahmet'in altına. <laughs> Oğlum
Yalnız abi Kamacho'ya hafife alma.
el freni çalışıyor sizde. İttiriyorum lan o seni.
Yok şeye basıyorum.
Dur lan daireden çıkacaksın şimdi. <clears throat> Yok mu daha güçlü? Benim Nissan Titan gibi bir şey böyle vurdum ittiren.
Yok abi senin şeyi sen.
Bu. Bundan daha güçlü araç yok.
İlla ki vardır.
Burası 5M.
Motorunu bile ters yapmışlar amına koyayım. Motor kimseye bağlı değil. Nasıl oldu?
Hasan abi güveniyorum sana. Görkem abinin yanında oynayamıyordun ama.
Ananı sikeyim.
Aha. <laughs>
Son anda biraz.
Hasan, Hasan, Hasan.
Helal be. Helal be İsmail.
Alttakini aldın Hasan.
Ama Umut'u çok iyi siktim.
<laughs> Yavşak.
Oğlum ben Ahmet'e bir yapıştım var ya, böyle bir yapışma yok aman koyayım.
Kanka Umut nasıldı bilmiyorum.
Adamın
Gördünüz mü bilmem ama ön teker düştü. Götü kalktı. Hiç tekerler havada dönüyor. Ölüm bekliyor.
Ben gördüm ya onu.
Ha, gördün yardım etmedin yani.
Nasıl yardım edeyim?
Hayır böyle
Altındaki araç o kadar hızlı değil.
Altı üstü bir Hasan'a vuracaksın amına koyayım.
Görkem abi çumak gibi bak geçti bırakmıyor. Kurtuluyorum 2 dakika sonra geliyor arka tekerin arkasının altına geçiyor.
<laughs> Hayır Ahmet bir de bana çarptığında zıplıyor bile ama bilerek o pıştık havaya kaldırtıyor falan böyle.
Ama ben seni attım. Sadece zamanı öldüm ben. Ha sevmediğim bir arkadaş olur da böyle gelir yanına böyle ben de geleyim ben de geleyim der ya, onun gibi bir şeydi.
Kalk siktir git buradan. E bizim adam bak burada.
Kalk siktir gider. Hasan nerede Hasan?
Lan delikanlıysan bir daha ezbeden.
Amına amına amına. Oğlum bir çık da Hasan'ı bir öldürek.
İsmail dört tekerleğin var, yerde git. Kuş gibi uçmaya çalışıyor falan. Aa, yürü git abi ya.
<laughs> Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya.
İşin gücün yok mu senin ya?
Hayır hayır bu puştu çıkarma buradan. <laughs> Çıkarma bu puştu buradan. <laughs> Hayır. Hayır.
Öldüm ben.
Girdi bana girdi.
Beni şu 3 tane çakalla bıraktın ya.
Ahmet sen kim öldün?
Ulan Hasan abiye yardım edeceğim diye. İsmail itti.
Gugu sen alana git, biz bunun amına koyacağız.
Siz bence gelin buraya.
Yok yok, bize bir şey olmaz, sen git.
Ben şimdi garanti alacağım.
İsmail sen yapıştır, sen yapıştır.
Siz girin, siz girin. Hiç sıkıntı yok, siz girin.
Ben Hasan'a her türlü blok atarım.
Hasan geliyor, Hasan geliyor. Tutun amına koydum.
Gelemem.
Nereye geliyor ya? Nereye kaçıyorsun?
Oğlum süre bitmeden patladı lan.
<laughs> Süre
Süre bitti.
Süre bitti.
bitti patladı.
Valla bende daha çeyrekten biraz daha az vardı.
Yavşak Hasan. Öyle ya oğlum, seni kimse oraya sok.
Başka ne modu var bunun?
Ne istiyorsun mesela? Sen bir örnek ver ki biz de ona göre
Su modu dışında.
Ya sen diğerlerine örneklerini verin.
var mı yok mu diyelim.
Ben ne bileyim oğlum, bilmediğim şeyin nasıl örneğini vereyim?
Ölüm kuşusu, ölüm kuşusu o ne?
Dart falan var mı?
Ölüm koşusu ne?
Okan Sar Umut. Ne var mı Hasan abi?
Eşini güç.
Dart dart.
Gene anlamadım.
Arabalarla parkur falan yapma var mı hiç?
Yok. Ha şey var.
Yarış, yarış, yarıştan bahsediyorum.
Yarış var. Stunt Race var.
Şey var, araç VS'si. Hani vardı ya İsmail.
RPG vs mod arabalar var.
Araç, araç vs insan.
Var.
İşte onlardan koymuşlar, bir dahakine eğlenceli olur.
Ben Berco'yu da çağırırım bir 3-3 oynayalım ya.
Aha. Çağır çağır.
Abi böyle yani ben Hasan abiye yardım edeceğim diye İsmail de arkadan fokus attı bana.
Uç ulan. Uç ulan. O ne am?
Bana da bana, bana da bana.
<laughs> Sen götünden ayrılmıyorum birader.
Pardon. İtebileceğim mi? Çok eğleniyorum şu an.
Ben eğlendireceğim seni.
<laughs> Gene geldi Ahmet.
Abi Hasan ben de şey <laughs> o devir.
Oğlum Hasan'ı bırak gelsin. Önemli olan Ahmet atmak. O ne amına koyayım? Vurdum kapım mapım uçtu benim.
Senin daha tekerini sökeceğim, gel buraya.
Abi amaç Hasan abi. Hasan'ı tut, Hasan'ı tut, Hasan'ı tut.
Hayır. Hayır. Son dakika girdim.
Ne koydum Hasan'ı.
Abi iki, bak siz 3 kişisiniz. Blokladığınız ama zaten net kazanıyorum.
Bana ne ya?
Ama sürekli beni blokluyor ya.
Vur Umut vur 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 vur.
Bu ne amına koyayım? Üçünüz de benim peşimde ya.
Arabam hurdaya döndü ama gene de pes etmeyeceğim amına koyayım. Hayır.
Ahmet Otuz.
Abi İsmail nasıl düzeltti?
Amına koyayım.
O nasıl düzeldi?
Ahmet o Ahmet bilmiyorum.
Ya fark etmez, İsmail Ahmet hepiniz aynı. Ananı sik. O nasıl vurmak? Allah senin ben.
Hayır.
Hayır.
Düşme düşme düşme.
<laughs>
Haydi.
Orada nasıl iki tekerle yemin ediyorum şey yaptım ya. Umut böyle tutunacaksın hayata.
Ben fren yok bende, fren o yüzden.
Hayda.
Abi alana gir, alana. Alanda kal. Alanda kal.
Of o ne lan?
Abi siz nasıl düştünüz ya?
<laughs>
Orada oğlum hepsi bana fokus bak.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Hepsi bana fokus. Biri önüme geçti, biri arkadan düt düt yapıyor.
Biz Gogo'yla aynı anda düştük, aynı anda patladık.
Umut. Ahmet'e sarma, Ahmet'e sarma. Ahmet'i bırak, ben yerim onu. Karınca gibi ayaklarına ayaklarına çalışıyor.
Ben Hasan'a salıyorum. Ben hep Hasan'a vuruyorum.
Hayır ya, Umut'u bana salmayın ya. Vallahi silerim oyunu bak ha.
Yalnız onu bunu bilmem de Ahmet oradan çok güzel bir şekilde sıyrıldı.
Evet, biz ikimiz pazara gittik birazcık.
Yani he yaparım.
Ama arkadan bana Hasan da çarptı ibneliğine.
Ben vurdum ya.
<laughs>
İbnenin demek görevimiz bu.
Bu arada bir şey İsmail şey soracağım. Senin pingine var mıydı yoksa bilgisayar kuruldu daha sonra falan mı geldi pingin?
Ya komşu da internetini kullanıyor İsmail.
Ne pingi lan?
Yok çünkü bizim Abdil de öyleydi. Çünkü 100 pingi vardı ya Abdil'in her gün 110, 120. Bir format attı, bir format attı şu an 55 ping falan.
Ben ping... Yo ben harbi şu an pingimi kontrol ediyorum 60. Arada bir yükseliyor.
Ha yok zaten sesin normal o yüzden sordum. Normalde pinglisin ya sen.
Dur lan dur. Düz yolda mı gidemiyoruz?
Amına koyayım duramadım.
Sen mi duramadın? Dur. Ön tekerini sök. <laughs>
Oğlum nefesini
<laughs>
Hasan abi yanlış anlama şeyimin kabuğuna yetmezsin sen.
Lan beni değil, beni değil onu.
Oğlum ara yerde benim araba niye takla atıyor?
Ben İsmail'le şeyi tuttum Ahmet.
Lan amına koyayım, taklalar atıyorum. <laughs>
Ya yürü git geldi yine ya. <laughs> Harbiden rast gelmem ha. <laughs> Geldi giriyor.
Beni tehdit var şerefsiz.
<laughs> Giriyor tekerin arasına giriyor. Aa! Saçını başını yolacağım ya. Giriyor tekerin altına.
Hayda, Hasan öldü herhalde orada. Hasan öldü herhalde.
<laughs> Hasan'ın amı yurdu parçalandı orada. O ne?
Hasan abi koş koş.
Hasan ben olsam Umut oynardım. Bak saldım seni. Piç.
Nerede o?
Lan saldım seni.
Arkanda ha yo öndeymiş.
Hayır hayır, sağında sağında.
Hayır saldım seni ya salmayacağım seni.
Önümdeymiş.
Senin amına koyacağım.
Sana şöyle bir arkadan bir vurayım da belki pazara gidersin.
İşte vurma ki bana gelmesin.
Oğlum adam benim üstümde geziyor. Dur İsmail, şimdi seni uçuracağım.
Bu arada Batuhan Bey.
Hasan ne konuşuyorsun sen ya?
Ben ağzımı açmadım.
Ne oynuyor?
Hususiyetsinden ne bok Hasan? Hususiyetinden ne bok?
<laughs>
Hasan'ın amına koydum ben.
Hayır!
Yine kurtuldun mu?
Sen gel buraya sen.
He?
Şimdi geçen takılalım bu yeni işimizde. Hasan'ın saygısını yaparız. Ha bu Hasan'ı yapalım çıkın çıksın parasını geri baba değil.
Ayıp değil mi lan Hasan? Şerefsiz. <laughs> Arkadan vurmak ayıp değil mi?
Hadi siktir git işte aşağı.
Ayıp.
Puh.
Bu karaktersiz ve arkadan vuruyor.
Vallahi var ya.
Ha işte öyle arkadan vurmaya benzemez oğlum.
Ya Batuhan aklımı karıştırdın amına koyayım ya. Geri geri gidiyorum.
Ya oğlum bize bakma.
Ahmet 2 vs 1'sin.
Mustafa online'a gelmek ister misin?
Umut geri çıksana Umut.
Oğlum bıraksana. Salak.
GTA Online.
Çıldırıp patlıyor. Aynen aynen.
O zaman bir tanıdım da gelirim onunla.
Sumo yapıyoruz.
Alana gitsen. Alana git, ben bunu amına koyacağım.
Bu arada bir şey, GTA Online oynuyorsanız maça veya haber vermiyorsunuz. Adam aralıksız giriyor 24 saat boyunca günde.
Sumo falan oynuyoruz lan biz. Eğlencesine. Çıksın gelsin.
Dur ben ona söyleyeyim.
İsmail hazır mısın?
Aha öldün Umut. <laughs> Amına koyayım Umut taklalar atıyor.
Umut önüme geldi Umut.
İyi.
Abi alandayım. Vurun.
Alandasın Allah sana.
Alanda mısın sen? Sen alanda mısın sen? Sen alanda mısın sen?
<laughs>
Sen alanda mısın?
Ne istiyorsun?
Aa, hadi köyüne. Hadi.
Hayır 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 ya.
Ben
Ya alana sokmaya götürüyordum onu ya.
Ya öyle. Öyle alana malana sokmaya çalışırsan ben sana bir güzel şey. 21.000 easy para.
Harbi 21 bin para verdi ya lan.
50 milyonuma <laughs> yığılıyor.
Bende para yok. Böyle iyi para kasılır ha.
Ya öyle bir görevler var. Tüm parayı sana basarız. Direkt zaten oluyorsun milyon.
Ahmet. Ne diyorsun bir Last Standing serisi?
Vallahi çıldırırlar.
Çıldırsınlar.
Vallahi çıldırırlar.
Ne lan? Aç bakayım aç. Aç lan çıldıralım aç.
Ciddi misin?
Abi boş.
Aç da çıldırak da.
Aç lan. Aç. Aç. Durun video kaydını hazırlayayım.
Neymiş bu?
Böyle ballı ballı.
Neymiş bu?
Yok hiçbir şey yok. Girince görürsünüz.
Amına koyayım Ahmet'e bak 4 kere ölmüş ya. Gerçi ben de 4 kere ölmüşüm.
Bir kere ölmüşüm. <laughs>